Türkiye şu anda kelimenin tam anlamıyla kendini baştan yaratıyor. Ama bakın, bu sadece eski binaları yıkıp yenilerini yapmak değil. Hayır, hayır. Ama çok daha büyük. Tüm şehirleri afetlere karşı adeta birer kaleye dönüştürmek. Peki, bu devasa planın arkasında ne yatıyor? Gelin hep birlikte bir ulusun kendini nasıl yeniden şekillendirdiğine şöyle bir yakından bakalım. Şimdi gördüğünüz bu harita, inanın bana bir coğrafya ders kitabından falan alınmadı. Bu milyonlarca insanın her gün yaşadığı gerçeğin ta kendisi. Evlerimizin altındaki zemin sürekli bir risk hatırlatıcısı. Düşünsenize, neredeyse hepimiz hareketli fay hatlarının üzerinde yaşıyoruz. Hal böyle olunca da deprem riski artık öyle soğuk bir hükümet raporu konusu olmaktan çıkıyor, hepimizin şahsi meselesi haline geliyor. Eğer risk bu kadar büyükse planın da bir o kadar büyük olması lazım, değil mi? E peki Türkiye'nin bu topyekün tehdide karşı hazırladığı o kapsamlı plan ne? İşte şimdi tam olarak bu sorunun cevabını arayacağız. Hemen yol haritamızı da paylaşayım. Önce Türkiye'nin yüzleştiği riskin büyüklüğünü masaya yatıracağız. Sonra bu riske karşı düşünce yapımızın nasıl evrildiğine, nasıl kökten değiştiğine bakacağız. Ardından bu değişimin en somut adımı olan kentsel dönüşüm stratejisine dalıyoruz. Bu strateji pratikte nasıl işliyor onu göreceğiz. Ve en sonunda da büyük resme, yani sarsılsa da yıkılmayacak dirençli şehirler hedefine odaklanacağız. O zaman haydi başlayalım. İlk durağımız Türkiye'nin risk gerçeği. Bakalım rakamlar bize ne anlatıyor?
İşte karşımızdaki rakam aslında her şeyi özetliyor. %98. Bu ne demek biliyor musunuz? Neredeyse istisnasız hepimiz altımızda sürekli hareket eden bir zeminle yaşıyoruz. Yani afet riski öyle uzak bir ihtimal falan değil, hayatımızın tam ortasındaki bir gerçek.
Genelde aklımıza ilk deprem geliyor, değil mi? Ama aslında risk haritamız çok daha çeşitli. Türkiye'nin afet planı sadece yer kabuğundaki hareketlere odaklanmıyor. Seller, heyelanlar, hatta teknolojik tehlikeler. Düşünün ki tüm bunlara karşı 360 derecelik bir koruma kalkanı oluşturulmaya çalışılıyor. Peki, bu risklere karşı yaklaşımımız hep aynı mıydı? Hayır. Şimdi Türkiye'nin afet yönetimi felsefesinde yaşanan o devrim gibi değişime bakacağız. Yani yara sarmaktan yaralanmayı en başta önleme anlayışına nasıl geçtik onu göreceğiz.
İşte bu zaman çizelgesi o zihniyet değişimini çok net ortaya koyuyor. Bakın, 1999 öncesinde odak hep olay sonrası temizlik ve iyileştirmeydi. Ama 1999 Marmara depremleri hepimiz için çok trajik bir dönüm noktası oldu. Acı bir şekilde anladık ki sadece afet sonrası müdahale etmek yetmiyor. İşte bu yüzden 2009'dan sonra devlet bambaşka bir yola girdi ve odak noktasını afet öncesi risk azaltmaya kaydırdı.
Felsefedeki o büyük değişim işte tam olarak bu. Şöyle düşünelim, eskiden tabiri caizse kaza olduktan sonra ambulansın gelmesini bekliyorduk. Buna kriz yönetimi deniyordu. Şimdi ise kazayı en başından önleyecek önlemler alıyoruz, yani risk yönetişimine geçtik. Kısacası olay şu, artık depremle yaşamayı değil, deprem riskini yönetmeyi öğreniyoruz. Şimdi bu formül gözünüzü korkutmasın, mantığı aslında çok basit. Risk dediğimiz şey sadece fay hattının varlığı değil. Risk, ortadaki tehlike, bu tehlikeye maruz kalan değerlerimiz, yani binalarımız ve en önemlisi o binaların ne kadar dayanıksız olduğunun, yani kırılganlığının bir çarpımı. Depremi yani tehlikeyi durduramayız. Ama işte bu yeni strateji tam olarak o kırılganlık faktörünü ortadan kaldırmayı hedefliyor. Peki, tamam. Felsefe değişti. Bu yeni risk yönetişimi anlayışı sahada, pratikte nasıl uygulanacak? İşte şimdi bu sorunun cevabı olan anahtar kavrama geliyoruz: Kentsel dönüşüm.
Kentsel dönüşüm dediğimiz şey en basit haliyle çürük ve güvensiz binaları tespit edip onları yıkarak yerlerine sağlıklı, güvenli, afete dirençli yaşam alanları kurmayı amaçlayan dev bir proje. Amaç sadece binayı yenilemek değil, o bölgedeki yaşam kalitesini komple yükseltmek.
Ve bütün bu devasa operasyonun arkasındaki yasal güç işte bu kanun. 6306 sayılı kanun. Bu kanun devlete kısaca şunu deme yetkisini veriyor. Bu bina riskli, tespit et, yıktır ve yeniden yapılmasını sağla. Peki projenin boyutu ne kadar? İşte bu rakam durumu gerçekten gözler önüne seriyor. 14 milyon. Evet, yanlış duymadınız, 14 milyon bina. Bu Türkiye'deki yapı stokunun ne kadar büyük bir kısmının elden geçirileceğini ve projenin ne kadar iddialı, ne kadar kapsamlı olduğunu bize gösteriyor.
Peki, teori bu. Gelin şimdi işin pratiğine bakalım. Bu dönüşüm süreci bir vatandaşı, yani sizi, beni nasıl etkiliyor? Adım adım bir göz atalım.
Her şey bir mülk sahibinin "benim binam riskli mi bir bakın" diye başvurmasıyla başlıyor. Eğer uzmanlar evet riskli derse binanın tapusuna riskli yapı şerhi konuluyor. Sonra mülk sahiplerine binayı yıkmaları için en az 60 gün süre veriliyor. Eğer bu sürede yıkılmazsa o zaman yetkililer devreye girip yıkımı gerçekleştiriyor. Ama bakın, en kritik nokta şu 5. adım. Arsanın üzerine neyin nasıl yapılacağına mülk sahiplerinin 3'te 2 çoğunluğu kendi aralarında anlaşarak karar veriyor.
Peki bir soru daha. Ya yıkılan binanın yerine yenisini yapmak mümkün değilse? İşte o zaman rezerv yapı alanı diye bir kavram devreye giriyor. Bu ne demek? Devletin riskli bölgedeki vatandaşlar için tamamen sıfırdan, altyapısıyla her şeyle hazır yepyeni ve güvenli mahalleler, hatta şehirler kurabilmesi demek.
Tabii ki bu süreç ev sahipleri için ciddi bir mali yük demek. Devlet de bu yükü hafifletmek için bazı destekler sağlıyor. Mesela eviniz yeniden yapılırken 18'e kadar kira yardımı alabiliyorsunuz. Ya da inşaat için çekeceğiniz banka kredisine devlet faiz desteği veriyor. Bu gibi desteklerle süreç biraz daha kolaylaştırılmaya çalışılıyor.
Şimdiye kadar hep tek tek binalardan bahsettik. Gelin şimdi biraz geri çekilip büyük resme bakalım. Hedef sadece sağlam binalar değil, gerçekten dirençli şehirler inşa etmek. Çünkü olay şu, depremde sapasağlam kalmış bir eviniz var diyelim. Ama su yok, elektrik yok, internet yok. O evde oturmanın ne anlamı kalır? İşte gerçek dirençlik tam da bu demek. Sadece binaların değil, bir şehri ayakta tutan ne varsa, yolları, enerji hatları, su şebekesi, hepsinin afete dayanabilmesi demek.
Düşünsenize bir afet anını. İnsanların bir an önce güvenli yerlere gitmesi lazım, yardım ekiplerinin de enkaz bölgelerine ulaşması. İşte bunun için yolların, köprülerin, tünellerin ayakta kalması şart. Kısacası afete dayanıklı bir ulaşım ağı o şehrin can damarıdır, hayat kurtarır.
Aynı şekilde enerji. Enerji olmadan hastaneler çalışmaz, haberleşme çöker, kurtarma operasyonları durur. Bu yüzden enerji hatlarının korunması ve alternatif enerji kaynaklarının olması bir şehrin afetten sonra yeniden ayağa kalkabilmesi için hayati önem taşıyor. Ve geldik belki de en önemlisine, su. Çünkü bir afetten sonraki en sinsi tehlikelerden biri, hasar gören su ve kanalizasyon hatları yüzünden ortaya çıkabilecek salgın hastalıklardır. Yani temiz su altyapısını korumak sadece susuz kalmamak değil, aynı zamanda toplum sağlığını da korumak demek.
Toparlayacak olursak Türkiye gerçekten devasa bir yeniden yapılanma sürecinin içinde, milyonlarca bina afetlere karşı daha güvenli hale gelmesi için dönüştürülüyor. Ama asıl soru şu, şehirlerimiz yeniden inşa edilirken onları sadece bugünün risklerine karşı mı hazırlıyoruz, yoksa gerçekten geleceğe, geleceğin belirsizliklerine de hazırlıyor muyuz? İşte bu hepimizin üzerinde kafa yorması gereken en önemli soru.